Evet beyler, bir ölüm kalım maçında daha beraberiz adam. <laughs> Aman tanrım, bu ses ne?
Kendilerini bir halt sanıyorlar. Nasıl?
Kulaklarım New Jersey caddelerine döndü bebeğim.
Hadi hızlı.
<laughs> Beni gülme tuttu adamım. Bugün harika bir ölüm kalım maçıyla ben tekrar beraberiz. Seni pislik herif. Daha video yeni başlıyorum ve sen beni vurabileceğini mi zannediyorsun? Evet. Zannettiğin şey doğru çıktı. Adamım, ölmelisin. Tamam. Seni şerifle öldürmemi istiyorsun ha? Peki. Bunu sen istedin adamım. Evet bebeğim, buraya gel. Kaçma. Seni bulacağım adamım. Aa, lanet olsun. <laughs> Aa, aa, lanet olsun. Adamım, bugün güzel bir ölüm kalım maçıyla tekrar devam ediyoruz. Evet bebeğim, Split İstanbul. Güzel bir deathmatch. Yani bir ölüm kalım maçı atalım dedik ve adamım sen, sen kimi vuruyorsun? Lan buraya gel. Seni lanet herif. Sen beni vurabileceğini mi zannediyorsun? Her neyse. Evet bebeğim. Arkadaşlar, size ne demiştim ben? Bundan sonra her gün yüz kırk yedi vurmuşum. Gördünüz mü? O lanet herife yüz kırk yedi vurmuşum. Ve o lanet üç canıyla gelip beni vurdu. <laughs> Adamım, bu adamlar, bu lanet herifler o kadar şanslı ki New Jersey'den Texas'a bile yürüyerek gidebilirler. Bunu düşünebiliyor musun? Ben şu an yeni düşündüm. Her neyse. Ah bebeğim. Bebeğim kurosuma. Aa! Seni lanet herif, kurasıma öyle güzel oturmuştun ki. Seni vurmaya kıyamadım. <laughs> Seni niye vurmadığımı şimdi anladın mı? Anladın mı? Buraya seni lanet herif, sen beni şerifle iki yüz on yedi çekerek vurabileceğini mi zannediyorsun? Vurabileceğini zannediyorsan evet, vurabiliyorsun. Ama zannetmeyi bırakmalısın adam. Evet adam, sen beni vuramazsın. İşte böyle fake atarım adama. <laughs> Büyük anne. Büyük anne, elmalı turtamı hazırladın mı? Lütfen, seni seviyorum. Evet büyük anne, lütfen çay da yap bana. Evet büyük anne. Çaysız yiyemem, boğazım da durur. Çok kuru oluyor büyük anne. Belki süt içebilirim. Ha, seni lanet herif. O cross'u açsam da açmasam da seni Oklahoma'nın. Her neyse. Adamım, burada biri var. Buraya gel, buraya gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Hop. Evet bebeğim, güzel bir fantazi denemek istedik. Ama bu lanet herif bizi şerifle vurmayı denedi. Seni pislik reis. Gel bakalım. Bakalım.
Adamım lanet olsun. Bu adamları niye vuramıyorum? Özellikle Şerif'le arkalarından gelip New Jersey sokaklarında havel havel dolaşırken Oklahoma City Thunder. Ah seni pislik! Her neyse sinirlenmeyeceğim. Size daha önceki videolarımda söylemiştim. Ben Deathmatch oynarken asla sinirlenmem. Bunu söylediğimi hatırlıyorum değil mi bebeğim? Evet. Evet. Asla sinirlenmediğimi söylemiştim size arkadaşlar. Beni niye kızdırıyorsunuz? Seni buraya gel. Evet bebeğim. Ah lanet olsun. Öcümü aldım derken tekrar öldüm. Adamım. Her neyse. Şu an breach kullanıyorum gördüğünüz gibi. Evet bebeğim. Her neyse. Uzun zamandır demişsiniz ki bana. Abi. Lanet olsun. Şu Chamber'ın şu Chamber'ın bize tanıtım videosunu çeker misin lütfen? Demişsiniz. Ve biz de çektik arkadaşlar. Düşünebileceğiniz üzere. <laughs> Evet bebeğim. Bu Chamber tanıtım videosunu size en yakında en yakında bir saniye. Aa, neredeyse ölüyordum diyecektim ve öldüm. Evet bebeğim. En yakında, en yakın sürede, yani en yakın zaman zarfı ne oluyor? Türkçe dersinde görmüş olmalısınız. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Her neyse. En yakında arkadaşlar, en yakında derken yani süre olarak düşündüğümüzde ne oluyor? Yani bir saniye sonra dermişim, şaka yapıyorum. Tabii ki bir saniye sonra YouTube videosu koyamam sizin için. Şu an oynuyorum adamı. <laughs> Beni gülme tuttu adamım her neyse. Evet bebeğim, bugün keyfim yerinde. Neden biliyor musun? Çünkü oyun oynuyorum. Buraya gel. Seni lanet herif, sen beni vurabileceğin mi? Reis. İntikamımı al. Evet hücum aldım diyordum ki yeni düşmanım Phonix oldu. Evet Phonix, buraya gel adam. Buraya gel adamım. Buraya gel dostum, seni vurmam gerekiyor. Ha sen kimsin? Seni lanet herif, oraya pusarak kendini iyi bir oyuncu mu zannediyorsun? Oraya pusarak bir e-sporcu olabileceğini mi zannediyorsun? Buraya gel. Hop. Gördün mü? E-sporcu işte böyle olunur. Öyle pusarak e-spor işte işte böyle, gördün mü? Eğer böyle adamı vuramazsan sen kırk vurursun, o sana yüz altmış vurur ve sen güzel bir e-sporcu olabilirsin. Dermişim, şaka yapıyorum. Her neyse. Evet bebeğim. Telefonuma bir mesaj geldi, onu kapatmam gerekiyordu. Sen nasıl ölmedin? Her neyse. Arkadaşlar bu adamlar hiç Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Konuşamıyorum. Fark ettiniz mi? Her neyse. Evet bebeğim. Bundan sonra bana yazın yorumlarda abi Chamber. Chamber video tanıtım videosundan sonra hangi karakter? Hangisini çekmeliyiz? Adamım. Çekmediğimiz daha bir sürü karakter var. Astra tanıtım videosu atacağım demişim ama daha atmadım. Neden biliyor musun? Çünkü Astra oynamayı sevmiyorum adamım. <laughs> Beni gülme tuttu adamı ben neyse. Evet bebeğim. Aa! Buraya gel. Ha? Öleceksin. Bak adamım, seni nasıl vuracağımı gör. Sen kimsin bana vuruyorsun? Sky. Buraya gel. Adam. Aa, lanet olsun o herife ben vuruyordum. Her neyse. Evet beyler, bugün güzel bir deathmatch'in sonuna geldik. Aha yirmi üç kill. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bundan sonra yeni tanıtım videosu gelecek. Beklemede kalın adamım.